Merhaba oyun severler, merhaba sevgili canlarım. Bir Dünya Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Evet, bugün her zamanki gibi yanımda Eslim var. Nasılsın Eslim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eslim oralarda değil. Eslimcim, bugün ne oynuyoruz biliyor musun? Vile, Vlad ve Niki serimiz hız kesmeden devam ediyor kardeşim.
Ruletleviçi.
Evet, en son çam ağacı süslemiştik, hatırlayacaksın. Şimdi galiba uzay bölümümüz var. Bizde de yeterli para var arkadaşlar. Hemen hızlıca bölümü açıyorum. Hızlıca oyunumuza geçelim.
Wow dedi baba.
Astronot olduk bu arada. Bugün astronot oyun oynuyoruz kardeşim demiş.
Yay.
Bak Vlad, annem ve kardeşim Bayka. Bayka mı? Bir gezegende bizi bekliyor. Evet, Bayka'ymış adı. Öyle anladım ben.
Ha ben mini oyunlarda da var değil mi?
Evet evet. Evet, roketi ateşleyip yanlarına gidelim. Evet, roketi yine kilitlemişler tabii her zamanki kardeşim. Bunu şuradan hemen tık diye tıklayacağım.
Ya niye kilitliyorsunuz? Sonra bu kadar kilit açamıyoruz.
Evet, oyunumuza başladım kardeşler.
Aa şurada bir şeyler gördüm ben.
Nerede? Ay, ne bu?
Evet. Hop hop hop.
Bak buradan yıldız aldım.
Bir şey söyle baba.
Ay, bunları da topladım. Buradan
Baba baba. Ama bana bir, bu bir şey söylüyor.
ay buradan bir anahtar verdi. Bunun gözlerine bakar mısın Esin?
Baba baba.
Tamam, onu hallederiz bak.
Baba baba.
Yıldızları toplayacağız herhalde, anladım.
Baba baba diyor.
Burada bir oyun var. Ay, yine şekil bulmaca Eslem. Ay tamam, dur.
Aa ben bunu sesi.
Bir tane ben çözdüm. Şimdi sıra sende. Arkadaşlar bu arada bir aboneliği yükseltelim mi artık? Bir aboneliği coşturalım mı kardeşler? Bir coşturalım ya. Şöyle bir ortalık bir alev alsın kardeşim ya. Bir abone, beğeni.
Ha, yes.
Esim görmüştün. Tamam, bu burada. Evet. Bu nerede? Ay, buldum. Bu nerede? Şurada mıydı? Evet. Bu nerede? Burada mı? Evet. Bu nerede? Burada mı kardeşim? Bak tek atıyorum abi, tek. Ver kardeşim anahtarımızı.
Ben ben ben.
Buradan bir şey buldum. Şöyle sağa sağa gidelim mi Eslim? Sağa sağa gidelim kardeşim.
Biraz daha Buraya bir şey koyulacak.
Şimdi burada bir şey var. Bir şey koyacağız. Evet, anladım da.
Belli zaten.
Şunu mu koyacağız acaba? Evet, burada bir şeyler var. Burada. Ay. Böyle uzaklaşıyor. Şöyle yaklaşıyor. Aa, burada biri var.
Hamur adamdaki babası.
Aha, burada bir şifre buldum. elli iki on sekiz.
Ama orada ama orada biri vardı.
Tamam. Beni bırak. Beni bırak.
Orada biri var.
Astronot elli iki on sekiz kardeşim, ben buldum, ben bilmem. elli iki on sekizimi ben yazarım. Olmadı mı? elli iki on sekiz. Tamam, çok güzel. Olan anahtarlarımı da şöyle olmuşlardan bir açalım değil mi Eslim? Evet, güzel. Ha, bu yıldızı da alacağım değil mi ben? Bunu alamıyor muyum? Alamadım. Tamam.
Şimşeği niye alıyorum?
Şimşek McQueen değil kardeşim bu. Burada bir şey üç, altı, dokuz.
Bu bir şifre.
üç, altı, dokuz.
üç, altı, dokuz.
Şu mu bu?
üç, altı, dokuz.
Evet.
Mor üç.
Mor üç, mavi altı, mor üç kardeşim. Mavi altı. Tamam kardeşim, sakin ol.
dokuz.
dokuz. Açtın mı? Çok güzel. Evet, şu yerde bir şeyler var. Tamam, burada bir şey yokmuş. Ay anne burada Eslim. Anneciğim geliyormuş, bekle bizi.
Aa, şurada da yıldız var.
Nerede? Ha yerde. Tamam, çok güzel gördün Eslim. Evet kardeşim, annemizin yanına gideyim ya. Evet elimizde.
Bebek de orada.
Aa yıldız görmüştün Eslim, bravo. Onu yıldız.
Bebek de orada.
Bu yıldızları nereye koyacağız? Bak burada da bir yıldız var. Taşı buraya koyayım mı?
Evet.
Bir şey olur mu?
Ve göz lazım.
Vlad ve Niki diyor. Bir saniye, bir saniye.
Göz.
Bak burada bir şeyler uçuşuyor kardeşim ya. Biz bir şey aldık mı başka? Bizim elimizde sadece yıldız ve taş var Eslim. Bak burada. Ay! Tamam tamam, taşı buraya koyacağız.
Kristal. Kristal var.
Bak taşı buraya koyacağız. Ay anahtarmış o.
Kristal var.
Almıyor Eslim bunları, denedim de babacığım almıyor.
Ay baba kır.
Ay şey oldu.
İnek.
Ay ineğimizden süt isteyelim mi?
İnek bile var.
Süt isteyelim mi ineğimizden? İnek abi. Mı.
Hmm.
Burayı açacağız Eslem bize bir...
Burayı açmamız gerek.
Aa bu, bu ne istiyor bizden?
Anahtarımızı ver.
Ha bütün gözlerini kapatıp alacağız. Anladım. Tamam. Anahtarı aldık.
Böylece görmeyecek.
Aa yıldızların yerini bulduk.
Yıldızlar niye indi?
Yıldızların yerini bulduk kardeşim. Koy şu yıldızları. Koy yıldızları. Koy bu yıldızı da. Ay bir tane yıldızımız eksik. Biz bir yıldız mı atladık?
Bilmiyorum. Uzaylının şurada bir şey var mı?
Dur bir saniye. Aa taşı buraya koydum. Uy anahtar attı Eslim.
Şurada da yıldız var.
Heh. Eslim. Bravo. Tebrik edeyim seni kardeşim.
Hı.
Tamam. Aldım. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz.
Şey değil.
Çok güzel. Buraya bir şeyler mi koyacağız Eslim? Bak burada bir şeyler var. Şimdi bu olanları bir açalım arkadaşlar. Mavimizi bir açalım. Önümüzü bir görelim arkadaşlar ya.
Evet.
Yıldız nerede? Ha şuradaymış.
Vana var. Vana.
Tamam.
Vana var baba.
Vana var. Vanayı açacağız. Şimdi tekrar bu tarafa doğru şöyle bir bakacağım. Genel olarak var mı bir şey diye. Buradan aldık.
Aha. Evet.
Buradan aldık. Aa tornavidayı buldum. Buradaymış.
Ha, oradan kesin oyun çıkar.
Dur. Tamam bakacağız artık. Ne çıkarsa ne çıkarsa bahtımıza kardeşim.
Oyun gibi bir şey çıkar.
Tamam. Ne yapacağız ama?
Aa.
Hangisini yapacağız ama? Şunu bir deneyeyim mi? Ay anahtar yapacağız.
Evet.
Tamam buldum ya. Anahtar bu.
Anahtar. İyice anahtar verdi.
Allah bu değilmiş. Maviyi deneyelim mi?
Yok, mavi de değil.
Ee, şu mor. Mor.
Pembeyi denedik mi?
Yok.
Pembeyi deneyelim.
Mor mor ya.
Hangi mor ama? Şu mu? Bunu denedik ya.
Yok. Mor.
Bunu denemedik mi?
Önemli değil.
Ha, buymuş.
Bak ben dedim.
Tamam, buradan bir şey çıktı.
Anahtarımız.
Ne olacak bu?
Anahtarımızı vermiyor.
Bir daha mı bir şey yapacağız?
Bir daha, bir daha mor yap.
Şunu deneyeceğiz. Şunu, şunu, şunu.
Evet, mor değişti.
Bak gördün mü?
Her mor.
Abi daha mı yapacağız ya?
Ya bu kadar şifre verilir mi?
Ya bir şeyden bu kadar şifre mi çıkar abicim ya? Bence hepsini tek tek yapacağız Esin. Ben öyle bir şey anladım.
Maviyi yapmadık.
Şimdi şu yeşile bakıyorum var mı diye. Yeşil yok. Pembeyi yaptık mı?
Maviyi yapalım.
Tam mavi yapalım. Mavi var mı sence? Ha, mavi o muydu?
Bir tane.
Mavi mavi lütfen. Evet. Çok şükür bize bir anahtar verdin yani.
Ha, çok şükür. Robota dönüştü.
Şimdi
Sonra verdi.
bu inekten süt almadık Esin.
Hı?
Burada bir şey var mı?
Bence o inekten başka ya.
Aa, bu hareket ediyor. Ay, ineği götürdü.
Oo.
Neler oluyor kardeşim? Buradan aldık.
İneği aldı.
Bak buradan bir şey almadık. Burada bir şey olabilir mi diye baktım. Şu arkadaştan biz bir şey aldık mı Eslem?
Ve ve ve.
Tamam, şunu bir açalım.
Yok almadı.
Şunu bir açalım.
O arkadaştan hiçbir şey almadı.
Şuranın şifresini nereden bulacağız?
Öyle peki siz niye yardım etmiyorsunuz?
Kardeşim bize yardım etsenize ya. Biz nereden bulalım bu kadar şifreyi Esim'le?
Evet, siz de yardım edin yani.
Bak şuradan bir şey çıkmadı Esim.
Evet.
Şunu nasıl çalıştıracağız bilmiyorum.
Şu keşke elmasları toplayabilsek. Bak bize el sallıyorlar.
Ay anne. Nereye gidiyorsun anneciğim?
Bebek de orada.
Bunu çalıştıramadık değil mi? Aa.
Evet. İşe yaraması lazım.
Tamam. Tamam, böyle çeviriyoruz da şöyle kol uzamıyor mu? Ha, uzadı. Ha, bu topluyormuş Eslem.
Aa, ben de on, ben de elmasları toplayalım diyorum.
Şöyle şöyle. Şöyle şöyle dur bir saniye bir saniye.
Evet ya.
Böyle yapacağız.
Tam denk getirmek lazım.
Tam denk getirmemiz lazım. Evet. Olmadı. Niye olmadı? Çünkü şunu şöyle çevirmemiz lazım.
Ki. Evet. Onu da öyle yapmamız lazım. Onu da havaya kaldır.
Tamam, bir saniye, bir saniye. Halledeceğiz.
Biraz. Pembe.
Tamam, onu da aldık. Bunu alalım.
Pembeyi alabiliriz.
Tamam.
Mavi.
Tamam, çok güzel. Buradan anahtar veriyormuş Eslem.
Aa, bak şurası da kare zaten. Şurası da turuncu zaten.
Ha. Tamam, bunu da açtık. Güzel. Bize bir şifre kaldı abi. Şifreyi nereden bulacağız biz?
Ha.
Şifre bulmadık değil mi hiç biz bir yerden?
Yardım edelim.
elli iki on sekiz şifresini yazmıştık değil mi?
Hoş gelmiştik.
Buradan başka şifre çıkar mı acaba diye bakıyorum da. Zannetmem ya, değil mi?
Şurada bir adam var.
Bir astronot var aynen.
Onu, ona bakalım mı?
Ona bir şey yapamıyoruz vallahi Esin'cim.
Onu da yaptık.
Bunu da yaptık. Burada başka bir şey yok. Şurada, şurada bir şeyler var gibi ama yerde, değil mi Esin?
Evet.
Tamam, oradan bir şey çıkmıyor maalesef.
Buradan bir şey aldık.
Buradan aldık. Bu arkadaştan aldık.
Arkadaştan da aldık. Yıldızdan da bir şey aldık.
Yıldızlardan da aldık. Bundan da aldık.
Bundan da aldık.
Bundan da aldık. Şur, şuradan bir şey almadık.
Bundan bir şey almadık. Belki burada bir şey var.
Aa!
Aa, yedi.
Birinci şifre yedi.
Dört.
yedi bir.
Yedi, bir.
Üçüncü lazım.
Bir.
yedi bir dokuz dört.
Dokuz. Dört. Yedi, bir, dokuz, dört. Yedi, bir, dokuz, dört. Yedi, bir, dokuz, dört. Yedi. Yedi, bir, dokuz, dört. Yay.
Uy! Çak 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 çak. Çak kardeşim, bir çak kardeşim, bir çak kardeşim, bir çak. Aç artık kapımızı. Annemizin yanına doğru diye uçalım artık ya.
Oy.
Yaşasın, roketin kilidini açtık kardeşim.
Uçalım.
Haydi gidelim. Çuf demiş.
Two.
Evet. <clears throat> Çok güzel seviye bonuslarımız da geldi arkadaşlar. Evet, bu bölümümüzden bu kadar. Sevgili dostlarım, videomuza bir like yapıştırmayı unutmayın.
Evet. Şurada şurada videomuz var.
Sağdan soldan çıkan videolarımıza hemen şuradan da kanalımıza bakabilirsiniz kardeşlerim.
E, sağdan soldan. Şuradan da bu butona basın. Butona basabilirsiniz.
Hepinizi kocaman,
Bir de videoyu durdurup altında şey var. Ona da basıp kanalımıza girebilirsiniz.
tamam tamam yeter bu kadar. Hepinizi kocaman öpüyoruz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.
Evet.